Evet, çıktık yola. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda Buğra ile beraber Instagram'dan Anadolu Feneri'ne gideceğiz. Bana dediğine göre o oraya daha önce gitmemiş. Doğru mu? Şuradan sola çıkalım. Ne oldu lan, gökten su yağdı. Bir, bir aşağıya su attı ama anlamadım. Ablam sen karar verene kadar ben geçer giderim herhalde ya. Benim motor da rodajda aslında şu anda. Bir an önce rodajda bitsin istiyorum. O yüzden şey yapmadım. Çıkayım dedim. Ya yollar hep, hep ya rodajın şeyi yok aslında ya. Hani yol kısa yol, uzun yol, şehir içi falan. Yani belli bir devrin üzerine çıkıp motoru çok sıkıştırmadığın sürece bir problem olacak bir şey yok yani ortada aslında. Vallahi ben ön camı zaten havalar sıcak. Bir de rüzgarım kesilmesini istediğim için çıkardım bugün ya. Ön cam vardı. Ya böyle de çok Apache motoru gibi oluyor ama yani çok sıcak abi. Çok sıcak. Ya ya bu hız konusunda da ben şimdi Samsun'a gittim, Afyon'a gittim falan. Ee, belki izlediysen videoları da görmüşsündür. Ya zaten yolun büyük kısmını böyle yüz on yüz yirminin üstünde çok yol zaten yok o hızda gidebileceğin. Yani bir de e, artık şey moduna geçtim ben. E, abi doksanla fıtı fıtı gidelim. Yani e, şey zamanı kötü oluyor tabii. Örnek veriyorum işte yıllık izin kullandın. E, böyle üç günün beş günün var. Gideceğin yere iki günde gitmek olmuyor ama şöyle bir on gün on beş gün komple blok izin kullanabiliyorsan o zaman e, geze geze, örnek veriyorum bir günde gideceğin yolu iki günde gideceksin. Ama böyle geze geze gideceksin yani. Evet, kuryeliğin öyle bir yanı var şey açısından. İzin vesaire kendine bak. Ya kuryelikte aslında şöyle bir şey var. Gözünü para bürümediyse rahat bir iş bir noktada. İstediğin zaman izin kullanabiliyorsun vesaire yapabiliyorsun. Ama bizde millet işte zengin olacağım, en çok para bende olacak. Ee, ayda yüz bin lira kazanacağım, yüz yirmi bin lira kazanacağım dediği için günde on altı saat, on sekiz saat oralar kuryelik yaparak vakit geçiriyor. E bu da hem sağlıklı değil hem de kazandığın paranın bir noktada anlamı kalmıyor. Yani harcayamadıktan sonra. Şahsi düşüncem tabii. Ha bu arada senin konuşmalar kameraya gitmiyor. Yani gidiyorsa da çok az gidiyordur. Bakarım ona ben de. Onlara ekle, yani olursa muhabbetleri ekleriz.
Ya motor rodajda olduğu için mi bu kadar gaz yemiyor bilmiyorum ama motor gaz yemiyor ya. Gaz kolunu çeviriyorum. Fark ettiysen böyle bir yavaş hızlanıyorum. Bilmiyorum arkadan ne kadar fark ediliyor da. Yok. Yani daha yeni t- ayarladı usta. Gaz yiyor. Yani gaz teli deviri arttırıyor. Ondan yana sıkıntı yok. Motor hızlanmıyor. Muhtemelen rodajda olduğu için belki diye düşünüyorum. Motor çok da zorlamak istemiyorum. Yok ya şöyle eee, nasıl diyeyim? Mesela şimdi gazı çevirdim. Bak bağırdı zaten ama gitmiyor. Hani rodajdayken debriyaja basmıyorum, hayır. Yok yok. Yok hafif, aynen. Hani orada bir şey oluyor. Bakalım rodaj bakımına gidince ustaya bunu anlatacağım. <laughs> Yok bundan sonra bu mod, bl- blokla ilgili bir problem söylerse abi diyeceğim daha ben sana ne vereyim? Yani sen eksiksiz yapacağını vaat ettin. Bir sıkıntısı varsa yapacaksın siz tekrar. Severler öyle işi. Kimse kusura bakmasın yani. Ya dayı bari git ya. Ya yol verdiğine bin pişman ediyorlar insanları ya. Gerçekten. Ya abi ya insanlar şeyin farkında değil ya. Yola gir, hızlan. Benle aynı hıza gel. Zaten çarpmam ben sana yani. Bilmiyorum. Milletin araba kullanışı bir değişik. Bir garip sürüyorlar. Nerede? İstanbul'un ister istemez bir oturmuş trafik kültürü var. O yüzden böyle aman aman bir problem yaşamıyorsun. Salak ben de bir dönem kuryelik yaptım ya. Ya biraz böyle şey hissettiriyor abi. Ee, benim için en azından. Ya şimdi üniversitede bitti zaten, bir işte çalışıyorum falan. Ya oradan oraya harcadığım mesai şeyimi karşılamıyor. Ya ek iş olarak kuryelik bence yapılacak bir şey çok değil. Ee, şey anlamında belli bir gelir seviyesindeki bir insan için. Çünkü ister istemez ikinci iş olarak yaptığın zaman diğer işinde o yorgunluğun verdiği bir performans kaybı var. Onu karşılamıyor yani kesinlikle. Valla bir ara ben motoru çok böyle agresif kullanıyordum. Arabaların dibinden dibinden gidiyordum. Özellikle bu işte motordan bir süre uzak kaldım vesaire bir şeyler oldu etti ya. O süreçten sonra abi şey oldum biraz böyle duruldum mu desem ne desem bilmiyorum. Hani okey üç dakika eve geç gideyim. Sıkıntı yok. Ama hani sağlam giderim yani. Sadece bu Riva yolu beni biraz şey yapıyor. Tahrik ediyor. Özellikle önümde böyle kamyon falan varsa Çok tahrik oluyorum. Motoru, motor gerçekten böyle çok daha ferah olmuş oldu ya. Ya bu yola işte o yüzden öğle saatlerinde geleceksin. Bu Anadolu Feneri'nde üç dört tane gidiş yolu var şeyden, Beykoz'dan. Burası onlardan biri. Dönüşte başka bir yoldan döneriz. Diğer yolu da başka bir zaman. Şu an şeydeyim, rodaj devrinin sonundayım. Yani usta yedi bin deviri geçme dedi. O sınırda geziyorum. Normalde buradan <laughs> bir tane benim Riva videom var. yüz on yüz yirmi dönüyorum buraları da. Ya ona da çok gerek yok. Böyle de keyifli ama işte öyle daha keyifli. Bir serinledim ya, şöyle bir iyi geldi. Bu yollardan böyle geçerken hep içimden şey, lan altında bir tane Tracer yedi olacak en azından. Şöyle orta yollu bir yol makinesi olacak. Şurada yüz kırk yüz elli dönebileceksin şu virajı yani. İyi, araba gelmedi. Güzel denk gelmiş oldu. Şimdi şuradan sert sağ yapacağız. Geçebilirsin. Geç önüme. Zaten dönüş yok burada. Biraz basabilirsin, geldim ya. Gerçi burada basacak çok bir yol da yok da. Sana biraz yakın geleceğim. Çekimi iyi almak için haberin olsun. Şey yapma yani. Kontroldeyim. Kontrollüyüm. Sıkıntı yok. Ben de yavaş dönerim zaten buralara. Şeyim yok. Ama dikkat et, burası çok sakat bir yer. Çok sakat bir yer. Ben buraya ilk geldiğimde burada var ya tüm oldum. Anlatamam sana. Çünkü şey yani. Lan tam gaz açıyorsun, lan ne güzel viraj lan burası diyorsun. Götürüyorsun bir bak lan diyorsun, dönüşü yokmuş bunun. Hani yol, yol gitmiyor. Motoru kaldıramıyorsun, tekrar geri yatırman lazım. Ama çok keyifli şuraya dönmesi. Motoru yatırsan yeterli zaten ya. Senin yatmana gerek yok, sen evde yatarsın. Ben şimdi ilk gelişim olmadığı için beni birazcık böyle hani be- böyle bir yer bekliyorum ya zaten. Hani biliyorum nasıl bir şey karşıma çıkacak. O kadar şey olmadı. İlk geldiğimde ben buralara böyle dedim. Ulan dedim, İstanbul'da biz hani boşuna yaşıyoruz yani. Buralara gelmediğin sürece az böyle şehrin dışına çıkmak istediğinde hani ne kadar oldu? Yarım saat oldu. Burayı da ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Normalde böyle kalabalık olmazdı. Gerçi ben hep hafta içi falan geliyordum buralara da. Bir akşam buraya geldim. Akşam namazını kılmaya camiye. Buradan çıkıyorum geri. Köpeğin birisi havlamaya başladı. Göremiyorum da karanlıkta. Tamam mı? Ses geliyor ho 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 falan diye. Allah belanı versin dedim ya. Evet. Anadolu Feneri'ne gelişimiz bu kadardı. Evet, çayımızı kahvemizi içtik. Muhabbetimizi ettik. Yemeğimizi yedik. Dönüyoruz. Arka çanta açık değil kalmamış değil mi? Yok yok dur. Hissettim zaten ya. Yapacak bir şey yok, rotamız öyle. Her türlü gideceğiz oraya. Ama bunlarda yağmur yok gibi ya. Ha, aynen öyle.
Az önce çok salakça bir şey yaptım. Adama yakın geçtim ya. Kazalar böyle oluyor işte. O arabaya bir takıyorsun gözünü, ondan sonra ka- kafa gözü arabaya takılıyor böyle, farlara doğru, ışığa doğru gidiyorsun sonra. Viraj dönmeyi bilmeyen, düz yolda gitmeyi bilmeyen insanlar var. Yok, sağa dönüşte öyle değil ya. Sağa dönüşte hani ortaya, ortayla çizgi arasında bir yer daha mantıklı. O zaman biraz daha böyle ortaya doğru, biraz daha yavaş bir şekilde gitmek her zaman daha iyi. Görmediğin yola gaz açmayacaksın abi. Şimdi araba var. Zafer Akçay videosu. Araba var. Sağda soldan çocuk zıplar falan. Dut topluyorlar mesela. Burada pek sürtüyordum yere ya. Bir ara ben buradan dönüyorum. Yolun yolun ortasında inekler bekledi böyle. Aklım çıktı. Hayvanlar belli de olmuyor. Aynen öyle, Yusuf Yusuf modu. Tam burası, şu virajda karşıma çıkmışlardı. Araba görmektense motorcu görmek virajda beni daha çok korkutuyor ya. Çünkü lan çıkacak mı çıkmayacak mı, nasıl sürüyor? Şu gaz yemiyor mesela, gaz veriyorum viraj çıkışında. Ön camı da tam sökeceğim günü bulmuşum ya. Şu an göğsüme göğsüme rüzgarı yiyorum. Güzel oluyor serin serin de. Hasta etmese bari. Şurada soldan atlar mı araba? Atlayabilir. Tabii tabii. Viraj şeyini takip etmeyi biliyor musun? Sertliğini. Şimdi buradan böyle dik bakıyorsun ya, düz. Yolun sonunu viraja doğru. Yolun sonuna doğru. Mesela şimdi işte burada sağda yerde işte görüyorsun. O sana doğru geliyorsa hızlısın demektir viraj için. Senden uzaklaşıyorsa, yani açılıyorsa e, yavaşsın, biraz gaz verebilirsin. Optimumu onun seninle aynı, yani ne uzaklaşacak ne yakınlaşacak. O zaman tam o virajın hızında gidiyor oluyorsun. Zaten bu virajları e, yaparlarken belli bir standartta yapıyorlar. Birçok yerde. Yani böyle tabii ki e, köy yollarından bahsetmiyorum ama en azından mesela bu yol o standartlara uygun bir şekilde virajların keskinliği, işte viraj sonrası düzlükler vesaireler e, buna göre dizayn ediliyor. Şu sağ tarafın güzelliğine bakar mısın ya?
Şimdi mesela boşuna fren, mesela şu arabacı az önce boşuna fren yaptı Ege'ye. Şurada bir de Yoros Kalesi var. Ben, ben arada o, burada Yoros Kalesi'ne geliyorum. Burası da Yoros Kalesi. Şuradan çok kalabalık ama kalabalık olmasa burası da güzel, keyifli oluyor. Oturup çay içmesi, şey, piknik, ufak piknik tarzında bir şey yapmak için güzel. Abi bu kadar korkarak sürmeyin arabayı ya. Bas gaza. Lan martı kediyi yiyor lan. Ey, dayı ne yaptın ya? Yağmurlu havada burada bir kazan var. Buradan böyle geliyordum. Tamam mı? Şuradan şöyle geçeyim dedim. Şimdi doldurmuşlar. O zaman neredeydiniz? Ben şuraya çarptım. Motor arkamda kaldı. Allah'tan yavaştım. Daha yeni almıştım o zamanlar motoru. Burası da Anadolu Kavağı. Böyle tatlış, minnoş, ufak bir yer. İyi, bu camiyi bitirmişler. Sizi mi bekleyeceğim arkadaş ya? Bak burada e, İsmail Kartal'ın şeyi var. Balıkçısı var. Şurası olması lazım. Bura olması lazım. İsmail Kartal'ın balıkçısı. Balıkçı da ya balıkçı da aklımdaydı da. Çok ya bu kadar tost için bekleyeceğimizi bilsem balığı beklerdim bu kadar. Ben çok hani böyle şey olsun diye düşünmüştüm. Hani beklemeyelim, pratik bir şey gelsin hemen yiyip devam ederiz diye düşündüm. Ne güzel kokuyor ya. Fena olmaz da işte. Akşamdan çıkacaksın, biraz gideceksin Eskişehir'e kadar falan. Ya da Bolu'ya kadar. Ee, kamp atacaksın bir gece çadırda. Yolu yarılamış oluyorsun zaten. Ertesi gün Nallıhan, geziyorsun Nallıhan'da. Sabah da çıkıyorsun. Oradan zaten İstanbul'a atarsın kendini bir on saate. Kanka benimki Racer ya. Ben, ben yanımda malzeme taşıyamıyorum. Sana yüklesek olur mu? Sezonu açılmıştır. Çekmiyor şu an. Motor kesinlikle çekmiyor. Abi adam P C X'te geçiyor beni yokuşta ya. Yo, benimki de çıkıyor normalde burayı. yetmiş seksenle çıkıyorum ben bu yolu. Ya motoru da çok sıkıştırmak istemiyorum işin açığı. Yani rodaj olduğu için. Ya bu sahil içi yolunun da böyle bir şeyi var işte. Çok sıkıcı. Etrafı izlesen izleyemiyorsun. Gitsen gidemiyorsun. Böyle bir trafik. Ya işte maalesef.
Kara yok. O rahat olduğu içindir ya. Yani arkasına bakmıştır, kimseyi görmemiştir. Yani korna çalınca adam mesela cevap verdi kornaya yani. <laughs> Ay bu ne? <laughs> Bir de bana bak. Bir de bana bak. Bu şu yol benim motoru öğrenirken e, kendimi geliştirmek için kullandığım bir yoldu. Ev, o zaman Beykoz'da oturuyordum. Beykoz'daydı oturduğum yer. Şey yapıyordum böyle, çıkıyordum Beykoz'dan, iniyordum buraya gece on birde. Yolda boş oluyor ya. Açıyordum gazı, gidiyordum geliyordum. Gidiyordum geliyordum. Geç şöyle bir çekeyim seni. Nova Kurye yasaklanan reklam. G S C dayımız bize yol açar şimdi. Motosiklet eğitimindeyim. İşte, e, dubaların arasından geçme var vesaire. G S'ciler var tabii eğitimde böyle işte Afrika Twin'ler, G S'ler. Ben de bu motorla gitmişim. Abi şey oldu. İşte kukoların arasından geçme yapıyorlar. Ben hiç tereddüt etmeden geçiyorum, tamam mı? Önümde de işte G S'ler falan filan var. Hoca dedi ki nasıl dedi bu kadar rahatsın ya dedi. Normalde dedi hani özellikle küçük C C olanlar çok te- tereddüt ederler dedi. Ben de dedim ki hocam dedim yani o motor geçiyorsa ben de geçerim yani. Ee, niye geçemeyeyim dedim. Güzel mantık dedi, sevdim bunu. Ya motorun dengesi birazcık motora alışmanla alakalı ya. Ben o şeye çok inanmıyorum. Mesela sence P C X'in dengesi zor mu? Yavaş giderken mesela işte iki ayağını yere koymadan yavaş gidebiliyor musun? Ben gördüm, sen gidiyorsun. Çok da öyle zorlanıyormuş gibi de değilsin. Ama millet şey yapıyor. Şöyle gidiyorlar, tamam mı? Böyle gidiyor. Abi ayağın bilekten bir kırılır. O şekilde gidersen ne olduğunu anlamazsın. Bizim şeyde depoda çocuğun biri, kurye çocuğun biri öyle ayağını kırdı. İki ay daha çalışamadı çocuk. Evet arkadaşlar. Video böyleydi. Burada da videoyu kapatayım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, videoyu bilmiyorum ne kadar verimli bir video olmuş olur YouTube için ama ben güzel olduğunu düşünüyorum. Keyifli olduğunu. Muhabbetler çok duyulmamış olabilir. Ben onları ayarlarım. Altyazı falan geçerim size. Her neyse. Öyle. Takip etmeyi, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, etrafınızdaki arkadaşlarınıza, e, önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.